Evet arkadaşlar, Heavy TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle Spider-Man Miles Morales oynayacağız. PlayStation 5'in süper efektli şu DualSense'in dibini yaşadığımız bir oyun. Hikayemize yeni oyunla başlayalım. 4K çözünürlükle 60 FPS ile başlayalım. Şimdi burada ayarlardan şu altyazıyı açmayı unutmayın. Bir de şu grafik modunu performans yaparsanız eğer 60 FPS alırsınız. Evet, biraz daha grafikler yine mükemmel, yine PlayStation 5 kalitesi. Ama 60 FPS için ufak tefek şeyleri kırpmışlar. Örneğin binadan yansıyan şeyleri falan filan. Başlayalım. Arkadaşlar, kanalımızı beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı esirgemeyin arkadaşlar. Bunlar önemli. Örümcek Adam'ın hikayesi başlıyor. Örümcek Adam hakkında yüzlerce kıyafet, yüzlerce kitap, yüzlerce film, yüzlerce oyun, yüzlerce ayakkabı, her şey yapıldı. Bu da PlayStation 5 için yapılan remake oyunu. Biliyorsunuz PlayStation 4'te var bu oyun ama yeniden düzenlendi PlayStation 5'e göre ve epey bir. Hemen Örümcek Adam yardımseverliğiyle tabii. <laughs>
Gracias, chico.
De nada. That is so cool.
Oo, çok güzel. Vay vay vay, Örümcek Adam'ın bizi çizmişler. Sizi çizmişler. Tüm Heavy TV kullanıcılarını çizmişler.
I got you.
Hey, thanks.
No problem. Hey, you think you're gonna add that new Spider-Man too?
Hadi bakayım.
The kid? Yeah, well, maybe. Original's just my guy, you know?
Yeah, I know. Hey, is Teo's Bodega around here?
Evet, biliyorum. <laughs>
Yeah, bright yellow sign down the block. Can't miss it.
Evet, şu sarı tabelalı yerde.
Thanks. Beautiful work, by the way.
Çok güzel bir iş yaptınız.
Maybe leave a little room for the new guy, just in case.
<laughs> Espriler espriler.
DualSense'in titreşimini çok net bir şekilde hissedebiliyoruz arkadaşlar. Telefon titrediğinde bile sanki kendi cebimizdeymiş gibi. Bu arada konvoy ayrılıyormuş. Hemen işbaşı. Ve örümcek adam iş başında. Hadi bakalım başlıyoruz. Hoho.
Oh!
Grafikler muazzam.
Hey, Pete. Headed your way. Did I miss the convoy?
Not yet. They're still securing a couple inmates.
Bet it feels good seeing the guys who escaped last year going back to the raft.
Konvoy burada.
Real good. The raft's an eyesore, but it's secure. As long as the octopus-related flaws have been fixed.
Let's hope. Okay, closing in on you. Be there soon. Should let Mom know I'll be late.
Miles, ¿qué tal? Did you get the shopping list?
Hey, Mom.
Annem aradı.
Yeah, but, the bodega was out of coconut milk.
Biraz şöyle combo hareketleri de yapalım.
Gonna check a store downtown.
Oh, thank you. But avoid Midtown. That prison convoy is making traffic a nightmare.
Oh, yeah. Good call. See you at dinner, Mom.
Rövaşataları vuralım havada.
Man, how does Pete do this secret identity thing?
<laughs>
Completely stresses me out.
Tren konvoyuna ilerliyoruz şu an. Bakın şu binalardaki yansımalar birazcık değişti, sadece o. Onlar biraz performans artırıyordu, azaltıyordu. Tüm grafik varken. Onları kıstı performans modu için.
Okay, be cool. Be cool.
Çok da bir şey fark etmiyor yani.
Helping Spider-Man protect a giant prison convoy? You can handle this. Breathe in, breathe out.
Hadi bakalım geldik.
Be cool.
Örümcek adam duvardan da yürüyor doğal olarak. İşte geldik.
Pete, you here?
Just down in some rocket fuel.
Pete burada mısın? Oo. Bak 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 nasıl içiyor.
How are you drinking?
<laughs> Nasıl içiyorsun öyle?
Very, very carefully.
Çok dikkatlice.
Okay, go time.
Hadi gitme zamanı.
Heavy payload.
Copy, Helix 2. We've got you on scope.
This is a big operation.
It's gotta be.
Bu büyük bir operasyon.
Hundreds of felons escaped from the raft last year. Now it's time to move them back in.
Çok doğal bir şey insanların böyle otururken yanından örümcek adam geçmesi, değil mi?
Police aren't taking any chances, especially not with our guest of honor.
Getting a lot of interference here.
One of those guys who helped Doc Ock is in there?
Think so. Could be Vulture, could be Scorpion, could be someone bigger.
Scorpion ya da daha büyük bir şey olabilir.
Okay, we got a problem.
Hold back, Miles. Let me take... I got this, Pete. Don't worry.
Oh, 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 oh. Kopuyor, kopuyor. Dur, dur. Biraz ağ at. Heh.
It's secure.
Tamam, güvenli.
You're drifting, Helix 2.
Oo, koptu bile. Ne var lan onun içinde?
Correct to 236.
Lan lan lan.
Rudder's unresponsive. Brace for impact.
Götümüzü kurtardı.
Helix 2 going down. Helix 2 is going down. Brace, brace, brace!
Ne var onun içinde be?
Helix 2 is down. No casualties.
Helix 2 düştü.
Payload compromised. Response team dispatched. Sit tight, Helix 2.
Ama durun.
Pete, I'm sorry, man. I didn't mean to.
Durun. Örümcek adam burada.
It's okay. We got this.
<laughs>
Just need to contain it before
O ne öyle?
that happens.
Hello, tiny spider.
Merhaba küçük örümcekler. Rhino. Gergedan. Tipe bak tipe. Yavaş yavaş.
Miles, I've got Rhino, but you have to contain the escapees.
Mahkumları
Right. Insane. I'm on it.
da çekti.
Pete's never gonna trust me on a mission like this again.
Nice work with the helicopter, kid. Real heroic stuff.
Hey, guys. How about we call a timeout? Talk this through?
Gelin bakayım.
Please? No? All right, then.
Polisler geldi. Oh, oh, Rhino geldi.
Almost contained.
Lan niye koşturuyorsun orada burada ya? Diğer mahkumlar da geldi. Siz de gelin.
Contained.
Oo, silahlarını aldılar bir de. Gel bakalım buraya. Al al al. Ne oldu?
Can't let Pete down.
He?
I need to get this under control.
Polisin silahıyla bir şey yapamazsın dostum bana. Bak orada da silah var. Gel buraya gel.
Seriously, you're AAA easy. Whole new career just waiting for you.
Man, he's too good.
O silahla ne yapacaksın bakalım sen? He?
Honestly, yeah, kind of terrifying.
Christmas in New York.
Gel bakalım şuraya.
Love this town.
Never see the big guy up close like this.
Freaking nuts. He's a work of art, all right.
Not the phrase I'd use.
Yavaş yavaş. Sen ne yapıyorsun Rhino? O da orada savaşıyor bizle. Bekle bekle.
Ne oldu?
I got the keys! Let's move!
Anahtarları aldım hadi.
Gotta get out of here! Miles, I'm gonna need a hand up here!
Miles buraya bir el at, çabuk ol.
Your holiday spirit's a little overzealous this year, Alexei.
Ya ne kadar azgın bir şey ya. Lan çekil oradan. Heh. Tabii bir örümcek adam olarak. Onlar da kaçıyor.
Hang on, Pete, I'm coming.
Bekle bekle. Geliyoruz.
Holy crap!
That's not good.
Oh, hey, sorry, happy holidays.
Gel buraya gel. Rhino gel buraya.
10. How we doing?
10 for generating spectacle, 1 for minimizing destruction. Tomorrow's headline's gonna be a doozy.
Lan yavaş yavaş.
Worst thing out of this is a bad headline. I'ma count us lucky.
Gel buraya gel. Lan çabuk çık. Lan çık şuradan. <laughs>
Oh, crap, crap, the winter bass. Pete, this is starting to feel real bad, man.
Gel buraya Rhino.
Don't think like that. We're going to stop him as long as we work together.
Lan ne oldu? Hepsini patlattın. Oğlum orada bir sürü insan var masum ya.
Mind giving me a hand up here?
Yeah,
Şuna bak şuna, tüm şehri yok ediyor.
I got you.
Bak bak bak. Arkaya da bir şeyler atmayı biliyor.
Okay, Pete. Yeah, I got this.
Hey geldim, yakaladım.
Oh, whoa, wait, that's the ball.
Al bize sırtına.
Hang on tight, tiny spider!
Gel bakalım gergedan.
Spider-Man, hey.
Yavaş yavaş. Lan insanları öldürme.
Hey, whoa, whoa, whoa.
Wow wow wow.
Gotcha. And you're safe. You too.
Spider-Man, whoa! Do you have any non-destructive?
Heh, aferin. Koru bizim insanları.
Fly fishing on the Volga!
That sounds...
Lan yavaş yavaş yavaş. Orada bir sürü insan var.
Oh, baby.
Orada bebek var, dur.
Nice.
Hop.
Thank you. You're welcome. Don't
Çaktın mı yumruğu? Bebekleri korkutma. <laughs>
Hey,
Heh, sen sivilleri kurtar.
you know you're ruining Christmas, right?
Gel gel gel.
The last 6 Christmases I was locked behind 30 feet of steel.
Kurtar sivilleri, kurtar.
I intend to enjoy this one.
Heh, aferin, sağ ol. Teşekkür ederiz.
He's a menace.
Lan tüm oyun yerini yıktın.
Too soft.
<laughs>
He's a low-energy menace. Too easy. Maybe he's a weak-minded. Oh!
Hey, Jonah, looking good.
Hey Cana.
Very fast.
İyi görünüyorsun.
A feckless, treacherous, unhinged menace! Jared, right here!
<laughs>
Right here!
Yeah.
Lan gel buraya.
Mijo, ¿dónde está?
Anne dur, şimdi sırası mı?
Hey, Mom. Yeah. Coconut milk. Still trying to find it.
Anne dur, tamam alacağım dur.
Kind of, an adventure.
Are you running?
Ben şimdi bir maceradayım, dur.
Yeah, sorry. Trying to catch a train.
Tamam anne dur.
Mira, mijo, no seas mentiroso.
Treni kaçıracağım, dur.
Grab the milk and hurry home, please.
See, ma.
Tabi annesi hiçbir şey bilmiyor.
Quiero mucho.
Örümcek adam olduğunu, ne olduğunu, ne yaptığını. Kaç kaç.
Now or never, Miles! We gotta stop him!
On my way.
Gel buraya gel.
We gotta bring him down fast!
Hı.
Yeah, what do we do?
Yoruldun mu? Ne oldu?
Let us raise temperature.
Hadi biraz ısınalım. Hayır, hayır, olmaz.
Oh, bad, bad, very bad!
Hey, çok kötü, çok kötü. Hayır, hayır.
Pete, are you okay?
Uf. Pete, iyi misin? Lan tüm şehri yok ediyor, şuna bak ya.
No. Oh, no, no, no!
Tüm şehrin elektriğini yok etti.
Okay, I've got him.
Ulan gergedan, ulan gergedan.
Headed your way.
Seni kim çıkardı hayvanat bahçesinde? <laughs>
Yeah. Might, need a minute.
Biraz zaman ihtiyacım var. Oo, bunu nereden aldın lan? Gel gel, o bende. Örümcek hislerimiz hemen. Dur dur. Gel buraya gel.
Tip for the police. Maybe don't bring RPGs to the prison convoy next time.
Onu ver bakayım bana.
Maybe don't bring RPGs anywhere.
That's the best you've got, Alexi!
No.
Okay, that was...
Rhino, sen ne yapıyorsun orada? O da orada bir şeylerin yıkmakla uğraşıyor.
You're making things worse! Man, I'm trying to help you.
Gel gel. Ver o silahı bana. O silah benim.
Focus fire on the platform. More guys up top.
Nerede? Yukarıda mısınız? Gel buraya. 15 combo yapınca son vuruş hamlemiz geliyor.
It's getting hairy out here.
Yani tek vuruşta adamı öldürebiliyoruz.
Police and escapees are shooting it out.
Back up the police! I can hold out a little longer!
Sen ne yapıyorsun orada ya?
I gotta stop these guys.
Çekil bakayım.
You pay for that!
Gel. Finishing move dediği sinematik bir öldürüşle yok ediyor.
They're all over that bridge.
Sen ne yapıyorsun orada bana sıkıyorsun silahla? Gel buraya gel.
Airborne!
Lan Rhino. Lan gergedan. Orada kaçırttırıyor.
He never loses.
Gel bakalım. Miles, yardıma ihtiyacım var.
Pete! Pete!
Finish. Pete neredesin?
Hang on, man! Hang on!
Neredesin Pete?
Spider-Man, you good?
Örümcek adam iyi misin? Neredesin? Ha geliyor. Oo.
Pete. Pete.
Ne oldu? Ulan gergedan benim arkadaşımı, benim örümcek arkadaşımı.
Wake up.
<laughs>
Wake up, man.
This Spider-Man is broken.
Bu örümcek adam gitti.
I would like to exchange for new one.
Bunu diğeriyle değiştirmek istiyorum. Yenisiyle. Aa,
This one will do.
bu olabilir. Aha, artist. Bekle bekle. Sana o sözlerini yedireceğim, yedireceğim. Miles, uzaklaş buradan.
Back the hell?
Kardeşim, geri. Cehennem. Çak. O ne öyle elektrikli yumruk?
What was that?
Bu ne? Bu nedir? Daha biz bilmiyoruz ne olduğunu. Venom yumruğu. Şununla şu şekilde Venom yumruğu çakıyoruz ve bonus vuruş, bonus hasar geliyor.
How am I even doing this? Electrocyte? Some kind of field induction?
Ve vuruşlara açık hale geliyor. Gel bakalım.
You survive while your mentor perishes.
Gel gel.
How unexpected.
And you're using words longer than crush and smash.
Sol üstte Venom, yani özel vuruş barımız var.
Very unexpected.
O barla beraber combo yaptıkça, kaçındıkça vuruşlardan falan
You're not gonna keep pushing people around.
bu bar doluyor. Ve bonus Venom vuruşu açıyor. Açığa çıkıyor. Elektrikli vuruş yani. Lan yavaş yavaş ne oluyor? Kaç kaç. Ne oldu? Ne oldu? He?
You are worthy opponent.
Gel buraya gel.
Flattery's not gonna get you out of this, Alexi.
Çaktın mı Venom'u? He?
You destroyed half the city. Don't you care?
Kaçındıkça, ağ attıkça, bir şeyler yaptıkça hep bunlar geliyor bonuslar. Yani yavaş yavaş dur.
You know, man, chasing you through the city kind of felt like a wild, what's the word?
Gel buraya gel.
Wild goose chase.
Çaktın mı yumruğu? Ne oldu? Ha, o kutu beni öldürecek, öldürür zaten. Al sana al. Sen bizim arkadaşımıza nasıl böyle yaparsın? Yamuk yaparsan böyle olur.
You alive?
Kinda.
İyi misin? Biraz. Roxxon. Roxxon'a adamlar geldi. Bunlar kim böyle?
Guys?
Hey.
Wow, just <laughs> wow.
Wow. Simon Krieger.
Simon Krieger, head of R&D at Roxxon Energy.
Simon Krieger.
Pleasure to meet you.
RD'nin, Roxxon Energy'nin başı.
You too. Sorry. I think our ball landed in your yard.
Bu Roxxon bir şirket arkadaşlar.
No, you actually did us a favor.
Belli.
We just bought the place. We're planning to tear it down for a build. But looks like you beat us to it.
Ne oldu Rhino? Gergedan.
I wanted to thank you, both of you.
Sen bir hayvanat bahçesine git bakalım. <laughs>
Taking down Rhino?
Sen Rhino'yu mu yendin? Tek başına mı?
You are going places, bud.
Thanks. But he's still dangerous.
Sağ ol. Ama o hala tehlikeli.
Nah, we'll hold him for the police.
Yo hayır. Polise bırak o işi.
You know, I always think these super troopers are overkill until something like this happens. Oh, duty calls. Hey, really great to meet you both.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum ikinizle tanıştığıma.
Future's looking bright. Hello. Hey.
He's right. Let's clear out.
O doğru. Bırak da polis yapsın.
Let the police do their job.
Hadi biz toz olalım.
Yeah, okay.
Gergedan'ı yendik. Suçluları, suçluyu ve suçluları, diğerleri de öyleydi. Onları polise teslim ettik ve şehri kurtardık arkadaşlar.
Bioelectricity. Wow. I'll be honest, little jealous.
Hey, look. I got nothing on the OG. Think we should run tests tomorrow? A little voltage analysis?
Oh, man. Yeah, sorry. I've been meaning to tell you, I'm not gonna be around for the next few weeks.
Şimdi birkaç hafta ortalıkta olmayacağım.
Is this some kind of Pete joke I don't get?
No, MJ's headed overseas for the Bugle and requested me as her photographer. Kind of a working vacation for us.
Fotoğrafçı olarak beni istemiş. Daha doğrusu PT istemiş.
Look, I don't know if I'm ready to fly solo.
I screwed up today big time with the helicopter.
But then you delivered big time.
Yeni tek başıma uçmayı istemiyorum.
You saved my bacon, Miles.
I got lucky.
Hey, I did this gig for 8 years without backup, and you better believe I screwed up lots of times.
Şanslıydım.
That is how you learn.
O neydi öyle? Pıçık yaptı, aldı oradan. Vay, bu senin için.
What's this?
Christmas present.
Nedir bu?
But first, you gotta take the oath.
Noel hediyesi. Ama önce
Oh.
bir söz vermelisin.
Okay.
Bakalım. Metalci sözü ha?
I promise to do everything in my power to protect this city.
<laughs> Örümcek sözü. Tüm gücümüzle bu şehri savunacağıma söz veriyor musun?
I promise. That's it.
Evet. Söz veriyorum. İşte bu.
That oath a real thing.
Totally. Definitely didn't just make it up. See you in a few weeks, Spider-Man.
Hadi bakalım. Birkaç hafta içinde görüşürüz örümcek adam.
New York's only Spider-Man.
New York'un tek örümcek adamı.
I'm New York's only Spider-Man.
Ben New York'un tek örümcek adamıyım.
I'm New York's only Spider-Man.
Ben New York'un tek örümcek adamıyım.
Please don't screw this up.
Lütfen bunu batırmayayım. Evet arkadaşlar, ilk görevimizi tamamlamış bulunmaktayız. Şu şehir manzarasına bak ya. Seviye 2 olduk. Bir yetenek puanımız geldi. Canımız 5 arttı. Yakın vuruşumuz %20 arttı. %5 uçma, yani ağla uçma hızımız geldi. Bakalım yeni yeteneklerimize. Evet. Venom vuruşu yap. Yukarıdan havadayken Venom vuruşu yapma özelliğimiz açılıyor. Hadi bakalım.
Yo, Ganke.
Hey Genki.
Rhino?
Hey sen Rhino?
What?
Ne?
Yeah. Where you at?
Evet.
You get into the apartment okay?
Neredesin?
Yeah, your mom let me in.
Apartmana geliyorum. Evet, annenle beraberim.
Unpacked slash dumped my stuff all over your floor. Now I'm in the park, grabbing some air.
Şu an parktayım.
Oh, perfect.
Yo, oraya gideceğim diyor yani.
Dip over to the amphitheater.
Eve gideceğim annenle.
Got something to show you.
Dude, is this spider related?
Bu örümcek ne ilişkili bir şey mi?
Please tell me you got a piece of Rhino's horn or something. Pics I've seen of the fight are straight up nuts.
Ha!
<laughs> Onu iyi yendim.
Definitely spider-related. And definitely better than a horn.
Oh, loving the suspense. I'm there.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk Örümcek Adam'ın ilk bölümünü burada bitirdik. Şimdi evimize gidiyoruz. Seviye 2 olduk. Yeni yeteneğimizi de aldık. Ve evimize doğru yol alıyoruz.
Ganke's probably waiting at the amphitheater for me.
Genki büyük ihtimal benim için bir şey yaptı diyor. Hadi bakalım. Şurada duralım. Evet arkadaşlar. İlk bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Heavy TV kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.